At least you could say I tried. From late nights on the phone to candlelight dinners, now I'm sitting at home alone, dancing on my feelings. You and Michael Jackson bad for me. Throw away them feelings, do the math. You don't add to me. You don't wanna build, you just do it for the thrills, and it hurts me. You ain't worthy. Got you in a lie saying bye, bye, bye. You ain't worthy. Ain't no mercy. Yeah. How do you expect me to love you, boy, when you do that? Telling me this and that just when I pull back. Yeah, it's a shame. And I was gonna take your last name. Baby, don't you know my touch is my diss? I find another man, maybe that'll treat me. Make it too easy for you to take me through hell. No. At least you could say I tried.
Miyim?
Ben AYVAZ Elektromobil Takım Kaptanı Doğan Çeviren, Makine Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim.
Bütün arkadaşlar aynı sınıf. 4. sınıf.
Yok, 1. sınıfta var, 2. sınıfta var. Değişiyor. Ama bu sene yeni arkadaşımız çok var. Onlar da tecrübe edinmek istiyorlar bu projelerde. Yeni arkadaşları biz de çok önemsiyoruz proje olarak.
Aracınızın ismi Bolu'ya yakışır bir şekilde olmuş. Ayvaz.
Evet.
Nereden esinlendiniz?
Biz zaten bunun bir hikayesi var. Köroğlu'nun atının adı diye Ayvaz koyduk. Ama Ayvaz Köroğlu'nun atı değil de en iyi arkadaşının ismiymiş. Aynen. Bize de rektörümüz söylemişti. Biz de yarış alanına gidince diyoruz ki Köroğlu'nun dostları geldi diyoruz. O şekilde yarış alanına giriş yapıyoruz.
Çok güzel. Ne kadar sürdü bunun yapımı? Proje nereden aklınıza geldi? Bir de onları değerlendirelim.
Proje elektrikli arabalar biliyorsunuz bu son 5 senedir çok fazla bir rağbet görüyor. Hem üretim olsun hem de Ar-Ge olsun. TÜBİTAK'ta bu yarışmayı 2005'ten beri yapıyor zaten ama ilk 10 sene diyebilirim güneş panelleriyle yapıyorlardı. Lakin güneş panellerinden gelen enerjiyi kısıtlı olduğu için direkt batarya sistemine geçtiler yarışma konsepti olarak. Ve biz de bu yarışmaya 2017 senesinde katılmak istedik. Ondan sonra 2 senedir de zaten aynı araçla katılıyoruz. Lakin bu sene bütün yerli komponentlerimizi değiştirdik. Daha bir üst seviyeye getirdik. Yani üzerinde Ar-Ge'lerimiz vardı zaten bir seneye aşkın. Bunu üstünde gösterdik şu an.
Malzeme olarak ne kullandık arabada?
Arabanın kabuğu karbon fiber epoksi vakum infüzyon yöntemi üretildi. Ön takım ve şase alüminyum, hafiflik açısından alüminyum düşündük. Tabii bunu ilerleyen senelerde işte karbon fiber yine şase düşünüyoruz. Daha sağlam ve hafiflik açısından. Diğer komponentlerimiz 45 41-40 çeliğinden üretildi. Millerimiz olsun, diğer önemli taşıyıcı parçalar olsun. Buradan üretildi.
Peki bir demin de sordum ne kadar zamanda yapmıştınız bunu? 2 yıl mı sürdü bunu yapmak?
Şimdi şöyle, biz arabanın bütün elektriksel komponentini değiştirdik. Nasıl değiştirdik? Biz mesela 3 senedir katılıyoruz. İşte motorumuz hazırdı. Mesela batarya yönetim sistemimiz hazırdı. Bunları biz yerli yaptık. Bu süreçte 6 aylık bir zamana denk geldi. Şu an motorumuz zaten yerli. Batarya yönetim sistemimiz de yerli. Şu an aracın %85 oranında bir yerlilik oranı var. Bu tabii artacak. İlerleyen senelerde bizden sonra gelecek arkadaşlarımız bu projeyi devraldığında o kısımları da yerli yapmaya uğraşacaklar.
Ekibiniz kaç kişiden oluşuyor?
Ekibimiz 20 kişiden oluşuyor. Daha fazla kişiyiz ama hani bu atölye çalışmalarına katılan kişi sayısı 20. 20 mühendisten oluşuyoruz.
Bir de sizle beraber şu arka kısma bir geçelim.
Tabii.
Motor şeyini bana gösterir misiniz?
Tabii gösterelim.
Evet, ana damar burası galiba değil mi? Yan damar.
Evet. Şimdi öncelikle bu batarya paketimiz. Batarya paketimiz bilindiği üzere pilleri yurt dışından ihraç ediliyor. Biz de bu pilleri siparişini geçtik. Siparişini geçtikten sonra bu gördüğünüz bütün tesisatı baştan sona düzenledik. Neden düzenledik? Bunun bataryanın kapasitesi diyeyim daha düşük voltajlara çekiyor. Biz bunu revize ettik. Görüyorsunuz üzerinde zaten yerli motor var. Bu motor 3 kW değerinde, bizim yeterli sayıda gücümüzü karşılayan bir motor. Motor sürücümüz aynı şekilde. Bu da batarya yönetim sistemimiz. Bu da DC konvertörümüz. İçeride de zaten araç kontrol sistemimiz var. Araç kontrol sistemi bütün aracın hızıdır, sıcaklığıdır, bütün güvenlik değerlerini ekrana ve yarış alanındaki pistte de olacağız biz. Telemetri sistemiyle okumaya yarıyor.
Peki maliyeti nedir? Maliyet çıkarttınız mı?
Maliyetimiz şöyle, dediğim gibi kabuk ilk sene 2018 senesinde üretildi. Ben size sadece bu sene elektrik komponentlerini harcadığımız ücreti söyleyeyim takribi. 45-50 milyara yakın bir para harcadık. Evet.
Peki ben bu aracı şu anda satın almaya kalksam kaça verirsiniz?
Paha biçilemez desem. <laughs>
Hız sınırı nedir? Kaça kadar çıkıyoruz? Çıkıyor araç daha doğrusu.
Şimdi şöyle, hız sınırı 90-100 kilometreye kadar çıkıyor. Ama bizim işte TÜBİTAK'ın koyduğu güvenlik önlemleri neticesinde yazılımla biz bunu 70 kilometreye kadar sınırladık.
Lastikler farklı bir lastik kullanmışsınız burada. Araç lastiği gibi değil.
Evet.
Bisiklet türüne benziyor ama bu deviri daha iyi olsun diye mi kullandınız bu bisikleti?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, biz aslında daha böyle otomobil lastiğine yakın bir lastik kullanıyorduk. Ama bu sene marka ismi vermeyeyim, bir tane marka TÜBİTAK'a sponsor oldu ve dedi ki bizim lastiklerimizi kullanacaksınız.
Ya
İstanbul Park'ta o piste uygun bir lastik yapıp gönderdiler. O yüzden böyle ince kenarlı oldu.
son bir soru.
Buyurun.
Trafiğe çıkmayacak değil mi bu araç?
Yok, çıkmayacak. <laughs>